Hiç fark ettin mi? Ne kadar çok enerjimizi bizi gerçekten önemsemeyen insanlara kendimizi anlatmakla harcıyoruz. Kaç kez sadece bir kararı neden aldığını açıklamak zorunda hissettin? Kaç kez hayalini savunmak için kelimelere sarıldın? Ve kaç kere sadece birilerinden onay almak uğruna kendi zamanını beklemeye bıraktın? Şunu bilmelisin. Başkalarına kendini kanıtlamaya çalıştığın her saniye aslında kendi gelişiminden çaldığın zamandır. Bu yüzden artık durma zamanı. Gözlerini dış dünyadan çevirip içine dönmeye başladığında hayatının dengesi değişir. Çünkü başarı kimseye anlatmakla gelmez. Kimseye yapabilirim demekle de değil. Başarı harekete geçmekle gelir. Disiplinle, ısrarla, her gün kimse izlemezken bile kendine verdiğin sözü tutmakla gelir. Çoğu insan hayatında istediklerine ulaşamaz. Çünkü dikkatleri dağınıktır. Dış dünyanın gürültüsüne o kadar kapılırlar ki kendi yollarını kaybederler. Saatlerini sosyal medyada başkalarının hayatlarıyla kıyas yaparak geçirirler. Başkalarının ne düşüneceğini dert ederler. Onlara zarar veren insanlarla tartışmak için enerjilerini tüketirler. Sonra da günün sonunda yorgun, bıkkın ve yerinde saymış olarak kala kalırlar. Ama şunu unutma. Dikkatini dağıtan her şeyden kurtulduğunda, açıklama yapmayı bıraktığında ve sadece sana gerçekten değer katanlara odaklandığında, işte o zaman durdurulamaz olursun. Çünkü başarı sessizlikte inşa edilir. Kimse uyanmamışken sabahın erken saatlerinde, herkes dinlenirken senin çalışmayı seçtiğin o anlarda, alkış beklemeden sadece kendi hedefin için ilerlediğin o sessiz adımlarda senin bir kalabalığa ihtiyacın yok. Onaya da. Sana gereken tek şey tutarlılık. Her gün, her koşulda kararlı adımlar atmak. Kendine odaklandıkça, gelişimine, disiplinine ve öğrenmene zaman ayırdıkça hayatındaki her şey hizalanmaya başlar. Daha iyi fırsatlar kapını çalar. Daha doğru kararlar verirsin. Ve en önemlisi özgüvenin artar. Çünkü bunu sana bir başkası söylemedi. Sen kendi gözlerinle, kendi çabanla gördün. Ben yapabiliyorum. Şunu da unutma. Bu bir yalnızlaşma değil. Kendini soyutlamak değil. Bu, enerjini korumak demek. Zamanını nereye harcadığını seçebilmek demek. Her düşünceye cevap vermemek, her yoruma kulak asmamak ve her insanı zihnine almak zorunda olmadığını bilmek demek. Odak noktanı korumayı öğrenirsen, hayatının kontrolünü de eline alırsın. Ve işin en güzel tarafı, sessizlik içinde çalıştığında, her adımını herkese duyurmadığında, başarın zaten görünür hale gelir. İnsanlar merak eder.
Nasıl başardı? Derler. Ama senin cevabın sessiz olur. Çünkü sözlerinden çok yaptıkların konuşur. Şimdi sana bir meydan okuma. Anlatmayı bırak. Ne yapacağını söylemek yerine sadece yap. Başkalarının ne düşündüğünü dert etmeyi bırak. Onay beklemeyi bırak. Sadece işe koyul. Kendine odaklan. Her gün tekrar tekrar ortaya çık. Ve bil ki bunu yaptığında her şey yoluna girmeye başlar. Odaklandığın şey büyür. Gelişime, disipline ve öğrenmeye odaklanırsan hayatın da o yöne evrilir. Bu kadar basit. Sahip olduğun enerji senin en güçlü silahın. Ve ne yazık ki çoğu insan bu gücü ne kadar etkili kullanabileceğini hiç fark etmeden yaşıyor. Attığın her adım, düşündüğün her düşünce, yaptığın her tercih geleceğini şekillendiriyor. Ancak sorun şu, pek çok insan enerjisini yanlış yerlere harcıyor. Eksik olana değil, olasılıklara odaklanmalı. Dağınıklıklara değil, disipline. Başkalarının ne düşündüğüne değil, kendi ilerleyişine odaklanmalı. Ama yapmıyorlar. Sonra neden yolunda gitmiyor diye sorguluyorlar. Hayatın neye dikkat ediyorsan onun bir yansımasıdır. Eğer sürekli olumsuz düşüncelerle kendini dolduruyorsan, etrafındaki dünya da öyle görünmeye başlar. Yanlış insanlarla zaman harcıyorsan, seni aşağı çeken şeylere yöneliyorsan, hayatın da seni aşağı çeker. Ama enerjini öğrenmeye, kendini geliştirmeye, en iyi versiyonun olmaya adarsan, o zaman dünya değişmeye başlar. Bu sadece motivasyon konuşması değil. Bilimsel olarak da böyle. Beyninin retiküler aktivasyon sistemi diye bir bölgesi var. Bu sistem neye odaklanırsan onu fark etmeye başlar. Yeni bir araba almaya karar verdiğinde o modelin her yerde gözüne çarpması tesadüf değil. Beynindir seni yönlendiren. Şimdi bir düşün. Zihnini fırsatlara odaklayacak şekilde eğitmiş olsaydın, hayatında neler değişirdi? Sorun şu ki çoğu insan enerjisini yönetmiyor. Aksine çevrelerinin onları yönetmesine izin veriyor. Sabah uyanır uyanmaz telefonuna bakan biri daha güne başlamadan zihnini başkalarının hayatıyla doldurmuş oluyor. Sosyal medyada gezinmek, haberleri kurcalamak, dedikoduya karışmak. Sonra da neden yorgun, neden boş hissediyorum diye soruyor. Gerçek şu, enerjin senin sorumluluğundur. Onu kimse senin yerine korumaz. Hayatını değiştirmek istiyorsan, zihnine giren şeyler konusunda seçici olmak zorundasın. Bu da demek oluyor ki, sınır çizmek zorundasın.
Sana hizmet etmeyen şeylere hayır demeyi öğrenmelisin. Seni aşağı çekenleri hayatından uzaklaştırmalı. Seni ileriye taşıyanlarla bir araya gelmelisin. Şikayetleri eyleme çevirmelisin. Bahaneleri disipline, dikkat dağıtan şeyleri odakla değiştirmelisin. Ve bunu yaptığında gerçek sonuçları görmeye başlarsın. O zaman artık seni eskisi gibi etkileyen şeyler etkisizleşir. Eskiden seni yoran negatiflik artık zihnine bile ulaşamaz. Çünkü sen değişmişsindir. Sen artık kendi enerjini yöneten bir insansındır. İşte bu yüzden başarı şans işi değil, uyum işidir. Aksiyonların, zihnin ve enerjin hayal ettiğin hayatla uyum içinde olmalı. Her şeyi bilmek zorunda değilsin. Her adımı net görmek zorunda da değilsin. Ama neye odaklanacağını iyi seçmek zorundasın. Çünkü günün sonunda ya geleceğini besliyorsun ya da korkularını. Ve bu ikisinden hangisine odaklandığın tüm hayatını şekillendiriyor. Kendine gerçekten inanmak, işte dikkat dağıtıcıları hayatından çıkarmanın gerçek gücü burada yatıyor. Bu sayede olman gereken kişiye dönüşmek için alan yaratırsın. Ama şunu bil. Bu tesadüfen olacak bir şey değil. Bilinçli bir kararla başlamalısın. Bu da demektir ki sınır koymalısın. Hayır demeyi öğrenmelisin. Günlük bir düzen kurmalısın. Seni hedeflerine taşıyacak alışkanlıklarla dolu bir düzen. Ve seni yavaşlatan ne varsa hayatından çıkarmalısın. Bu bir insan olabilir, zararlı bir alışkanlık olabilir ya da sadece zaman çalan boş uğraşlar. Çünkü günün sonunda başarı sadece çok çalışmakla ilgili değildir. Akıllıca çalışmakla ilgilidir. Ve akıllıca çalışmak da odak alanını korumakla mümkündür. Eğer artık kendini yorgun ve sıkışmış hissediyorsan şunu kendine sor. Enerjini nereye harcıyorsun? Seni büyüten şeylere mi? Yoksa yerinde saymana neden olan dikkat dağıtıcılara mı? Bir karar verdiğin an her şey değişir. Dikkatini ciddiye aldığında daha hızlı ilerlemeye başlarsın. Sonuçlar görmeye başlarsın. Ve en önemlisi gerçekten neler yapabileceğini fark edersin. Çünkü artık hayatının kontrolünü başkalarına bırakmamışsındır. Ve işin güzel tarafı, odaklanmak bir alışkanlığa dönüşür. Bir süre sonra bu senin varsayılan halin olur. Gelişim senin yeni normalin olur. Eskiden seni raydan çıkaran şeyler artık seni etkilemez. Çünkü sen zihnini sadece gerçekten önemli olana kilitlemeyi öğrenmişsindir. Bu yüzden geleceğini çalmasına izin verme. Zamanını koru, enerjini koru ve izle. Hayatın ne kadar hızlı değişiyor, şaşıracaksın.
Unutma, başarı büyük bir anda değil. Her gün yaptığın küçük ama tutarlı adımlarda gizlidir. İnsanlar çoğu zaman büyük bir dönüm noktasının hayatlarını değiştireceğini düşünür. Tek bir fırsat, büyük bir şans, bir anda gelen başarı ama gerçek öyle değil. Gerçek başarı sessizce atılan küçük adımların birleşimidir. Sabah erken kalkıp hedefin için çalışmak, işte bu ilerlemedir. Sosyal medyada kaybolmak yerine kitap okumak, bu da ilerlemedir. Bahaneler yerine disiplini seçmek, bu eylemler o an küçük görünür ama her gün tekrarlandıklarında birikirler. Ve o birikim seni bambaşka bir yere taşır. Çoğu insan bu yüzden başarıyı göremez. Çünkü istikrarın gücünü küçümserler. Bir işe hevesle başlarlar ama birkaç gün sonra sonuç görmeyince bırakırlar. Sabırsızdırlar. Ama anlamadıkları şu: gerçek ilerleme zaman ister ve en çok da istikrar ister. Tohuma benzeyen bir süreç bu. Bugün toprağa atarsın, sularsın, beklersin. Ertesi gün ağacı göremezsin. Belki haftalarca hiçbir değişim gözükmez. Ama toprak altında bir şeyler olur. Kökler derinleşir, güç kazanır ve sonunda toprağa yarar, filizlenir. İşte başarı da böyle doğar. Her küçük adım seni görünmeyen ama sağlam bir temele taşır. O temeller birikir ve bir gün birden her şey değişmeye başlar. Ama sabırla, ısrarla, vazgeçmeden ne yazık ki çoğu insan çok erken pes eder. Hemen sonuç görmeyince emeklerinin boşa gittiğini düşünür. Ama gerçek şu: yaptığın her şey birikir. Her okuduğun sayfa, her öğrendiğin bilgi, her küçük çaba seni hazırlar ve seni yukarıya taşır. Gerçek kazananlar bir büyük hamleyle değil, herkesin vazgeçtiği yerde yürümeye devam edenlerdir. Ve en güzel kısmı, bu ilerleme bir ivme yaratır. Bir alışkanlık diğerine bağlanır. Bir başarı başka başarıları çağırır. Ve sonunda başarı bir döngüye dönüşür. İşte bu yüzden günlük alışkanlıkların çok önemlidir. Her gün yaptıkların düşündüğünden çok daha fazla belirler hayatını. Daha sağlıklı olmak istiyorsan bu, tek bir yoğun egzersizle olmaz. Her gün bedenine hareket kazandırmakla olur. Daha başarılı olmak istiyorsan bu, tek bir hamleyle değil. Sürekli öğrenmekle, becerilerini geliştirmekle olur. Daha özgüvenli olmak istiyorsan, başkalarının seni onaylamasını beklemeyi bırakıp her gün kendi çabanla bunu kendine ispatlaman gerekir.
Ve en güzel kısmı, başlamak için kimsenin iznine ihtiyacın yok. Mükemmel koşulların oluşmasını beklemene gerek yok. Sadece küçük bir adım at. Her gün seni hedeflerine yaklaştıracak minicik bir şey yap. Yeter ki vazgeçmeden devam et. Zamanla bu küçük adımlar birleşecek ve bir sabah uyanacaksın ve diyeceksin ki her şey değişmiş. İşte bu kişisel gelişimin bileşik etkisidir. Tek büyük hamleyle değil, her gün bilinçli şekilde yapılan küçük doğru seçimlerle oluşur. O zaman başarı sadece olasılık değil, kaçınılmaz hale gelir. Özgüven, onay beklemekle gelmez. Beğenilerle, yorumlarla ya da iltifatlarla da. Başkalarının seni yeterli görmesini bekleyerek asla gelmez. Gerçek özgüven harekete geçmekle gelir. Kendi çabanla, kendi emeğinle, kendini ispat etmekle gelir. Ne kadar çok harekete geçersen, başkalarının onayına olan ihtiyacın o kadar azalır. Çünkü artık sen kendi gücünü görmüşsündür. Çoğu insan özgüvenin doğuştan geldiğini sanır. Ama yanılıyorlar. Özgüven sonradan geliştirilir. Bu bir yetenek gibidir. Ve her yetenek gibi pratikle güçlenir. Düşünerek değil, yaparak gelişir. Zorlandığın halde ilerleyerek, korksan da adım atarak, kendini ortaya koyarak. Eğer sürekli onay bekliyorsan hiçbir zaman önemli bir işe başlamayacaksın. Çünkü gerçek şu, herkes seni desteklemeyecek. Herkes yolculuğunu anlamayacak. Ve sen buna takılırsan olduğun yerde kalırsın. Hayatını küçültür. Sırf güvenli hissettirsin diye hayallerini bastırırsın. Ama özgüvenli insanlar böyle yapmaz. Onlar da korkar. Onlar da bazen ne yaptıklarını bilmez. Ama bildikleri bir şey var. Kendilerine güvenmek, harekete geçmek ve oradan gelen gücü kullanmak. İzin beklemezler. Ne düşünecekler diye saatlerce düşünmezler. Sadece yaparlar. Ve yaptıkları her şey onlara yeni bir kanıt sunar. Ben bunu yapabiliyorum. Ve işte o noktada özgüven başkalarından gelen bir şey olmaktan çıkar. İçeriden gelen bir güç haline gelir. Bu yüzden eğer hep mükemmel anı bekliyorsan artık bırak. Eğer insanlar ne der diye adım atmıyorsan bırak. Eğer başkalarının seni onaylamasını bekliyorsan unut. Senin onayına sadece bir kişi ihtiyaç duyuyor, sen. Toprak üstünde bir şey görünmese bile altında bir şeyler olur. Kökler büyür, güçlenir, temeli oluşturur. Ve sonra bir gün o filiz toprağa yarar. İşte ilerleme böyle çalışır. Sadece sonucu henüz göremiyor olman onun gelmediği anlamına gelmez.
Ama çoğu insan o ana ulaşamaz. Kırılma noktasına gelmeden pes eder. Bu yüzden disiplin bu kadar önemlidir. Disiplin, motivasyonun azaldığı günlerde seni ayakta tutan güçtür. Ve dürüst olalım. Öyle günler olacak ki hiç kalkmak istemeyeceksin. Kendinden şüphe edeceksin. Neden hiçbir şey değişmiyor diyeceksin. Ama işte tam da bu anlarda disiplin devreye girer. Disiplin, istemesen bile devam etmeyi seçmektir. Kendine verdiğin sözü, duyguların değişse bile tutmaktır. Ve çoğu insan motivasyon arar ama aslında ihtiyaç duydukları şey disiplindir. Çünkü motivasyon geçicidir. Gelir ve gider. Ama disiplin, disiplindir. Seni taşır. Sabah uykunu bölüp çalışmaktır. Kimse izlemiyorken bile çaba göstermektir. Dikkatini çeken her şeye rağmen hedefe kilitlenmektir. Ve işin en güzel kısmı, disiplinle sabrı birleştirdiğinde işte o zaman her şey yerli yerine oturur. Çünkü sürece güvendiğinde sonuçların hemen gelmemesini mesele etmezsin. Erken pes etmezsin. Geçici engellerin uzun vadeli hayalini gölgelemesine izin vermezsin. İnsanlar çoğu zaman bir haftada ne yapabileceklerini abartır ama bir yılda ne başarabileceklerini küçümserler. Sonuçlar hemen gelmeyince cesaretleri kırılır. Oysa biraz daha sabretselerdi, yollarına devam etselerdi, neler başaracaklarını göreceklerdi. Gerçek şu: küçük, düzenli ve disiplinli adımlar bir araya geldiğinde büyük sonuçlar doğurur. Eğer şu an yerinde sayıyormuş gibi hissediyorsan kendine şunu sor. Yeterince zaman verdin mi? Zorlaştığında da devam ettin mi? Her gün hiçbir şey olmuyormuş gibi hissetsen bile kendin için orada oldun mu? Cevabın evetse o zaman durma. Devam et. Çünkü o dönüşüm geliyor. Sonuçlar geliyor. Ama sadece sabredip disiplinle ilerleyenler görebilir bunu. Hayatta başarılı olanlar her zaman en zeki ya da en yetenekli olanlar değildir. Vazgeçmeyenlerdir. Her gün tekrar tekrar ortaya çıkanlardır. Kimse izlemese bile çalışanlardır. Çünkü bilirler ki emek bir gün karşılığını verir. Ve sen de bunu yapabilirsin. Eğer sabrı ve disiplini hayatına yerleştirebilirsen, seni durduracak hiçbir şey kalmaz. Başarı gösterişli bir anla gelmez. Her hareketini duyurmanla da değil. En güçlü şey ne biliyor musun? Sessizce ilerlemek ve bırakmak. Sonuçlar konuşsun. Çok fazla insan ne yapacağını anlatmakla vakit kaybediyor. Başkalarının onayını bekliyor. Alkış arıyor.
Ama gerçek başarı sessiz anlarda doğar. Kimse izlemezken, kimse alkışlamazken, sadece sen ve yaptığın iş varken. Planlarını herkese anlattığında beynin kandırılır. Araştırmalar gösteriyor ki bir hedefi duyurduğunda beynin dopamin salgılar. Bu da sana sanki başarmışsın hissi verir. Ama aslında henüz hiçbir şey yapmamışsındır. Bu yüzden çoğu insan konuşur, konuşur ama harekete geçmez. Oysa sessiz kaldığında, tüm enerjini işe yönlendirdiğinde gerçek ilerleme başlar. Artık ne düşündüklerini umursamazsın, izin beklemezsin, onay aramazsın, sadece yaparsın ve zamanla bu bir ivmeye dönüşür. Dünyadaki en başarılı insanlara bak. Her adımlarını paylaşmazlar. Kendilerini kanıtlamakla uğraşmazlar. Sadece işlerini yaparlar ve sonuçlar onlar adına konuşur. İşte bu zihniyet sana da lazım. Çünkü gerçekten kendine odaklandığında başkalarının ne dediğini düşünmeye vaktin kalmaz. Sen kendin olmanın en güçlü haline dönüşmekle meşgulsündür. Sessiz kalmak ayrıca enerjini korur. Hedeflerini yanlış insanlarla paylaştığında onların şüpheleri senin zihnine girer. İnancını sarsabilirler. Bu yüzden hedeflerini kendine sakla. İşin konuşsun. O zaman kontrol sende olur. Başkalarının zihin dünyanı sabote etmesine izin vermezsin. Ama bu sadece sessizlikle ilgili değil. Tüm enerjini kendi gelişimine yönlendirmekle ilgili. Diğerlerinin ne yaptığına odaklanmayı bırakmakla ilgili. Çünkü kıyas başladığında huzur biter. Başkasının hızına yetişmeye çalıştıkça kendi yolundan saparsın. Oysa tek amacın olmalı: kendinin en iyi haline ulaşmak. Ve işte o zaman mucizevi değişim başlar. Gürültüyü susturduğunda, sadece işine odaklandığında her şey yerini bulur. Doğru insanlar gelir. Gerçek ilerlemeler başlar. Özgüvenin artar. Neden mi? Çünkü biri sana yeterlisin dediği için değil. Sen kendine bunu defalarca kanıtladığın için. Başarı, odadaki en çok konuşan kişi olmakla ilgili değil, her gün istikrarlı şekilde ortaya çıkan kişi olmakla ilgilidir. Kimse alkışlamasa da orada olmaktır. Kimse seni izlemese bile kendi sözünü tutmaktır. Çünkü bunu yaptığında konuşmana gerek kalmaz. Kendini anlatmana da, onay aramana da bir gün herkes fark eder. Ama o gün geldiğinde sen zaten sessizce başarmış olursun.